15 dakikada sana mesaj atacak ritüeli. Tam 15 dakika içerisinde o sana mesaj atacak. Şimdi dakika tut, 15 dakika içerisinde atmazsa gel. Hoş geldin yar yüreğime. Bunlar da neyse böyle giydiriyorlar beni böyle. Allah'ım Allah'ım. Ay çok güzel ama bunları çok sevdim değil mi? Güzel görünüyor mu?
Uçacaksın birazdan, kanat taktık sana.
Uç uç kelebekçik şeklinde. Ama ne yapayım canım? Yani o kadar üzüntüler, kederler, ne bileyim depresif durumlar, insanlar, herkes mutsuz yahu. Niye bu kadar mutsuz insanlar? Ben onları mutlu etmeye çalışıyorum. Kendi mutluluğumu kendim yarattıktan sonra bir de insanlara mutluluk dağıtıyorum. Yaşasın. Çok seviyorum kendi işimi. O yüzden teşekkür ederim Yüce Yaradan'ım. Çünkü gerçekten bir başkasına bağlı mutluluklar yaşıyorsunuz ve ben çok üzülüyorum. Özellikle kızlar. Yani erkek danışanlarım da evet bir hayli çok ama özellikle kızlar gerçekten kendinizi çok üzüyor ve yıpratıyorsunuz. Üzüntü ve o keder duygusunda istediğiniz o sevgiliniz size ne mesaj atar, ne geri gelir, ne de sizi arar. Yapmayın. Hep söylediğim şey, söylediğim tek şey, lütfen huzur, mutluluk, neşe enerjisinde ol. Çünkü ancak sana o zaman gelecek. Göreceksin. Evet, seni aramamış olabilir, sana mesaj atmıyor olabilir. Bu erkeklerin hepsi
Güzel. Anlamaz o kuş, ne anlar?
<laughs>
Ha, değil.
La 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 la. Çok tatlısınız hepiniz. La la la.
<laughs>
<laughs> Ay, şimdi erkek takipçilerim hemen yorumlarda yapma abla bak böyle söyleme diyorlar. Hepinizi çok seviyorum ama yapmayın. Şu güzel kızlara niye mesaj atmıyorsunuz? Niye aramıyorsunuz yahu? Kızlar telefonun başında sürekli sizi bekliyorlar. Telefonun başında <laughs> çaresiz. Ay Hakan, bir şey söyleyeceğim.
Korktum.
<laughs> Bir video geldi. İnanamazsın. Onu burada açabilir miyim bilmiyorum ama çok güzel. Bir diziden alınmış, tamam mı? Ben onu sana vereyim, lütfen bunun arasına koy. Allah aşkına. Bak diyor ki erkek ağlıyor, tamam mı? Telefon böyle yatağın üstüne koymuş. Ara ulan, ara, ara Allah'ın belası ara! <laughs>
Şu telefon. Çalsın lan! Çalsın! Ara! Arasana! Allah!
Çalsın şu telefon, çalsın diye delirmiş. Ama ne olur bunu size de izletmek istiyorum.
Yalnız orada bir komiklik söyleyeyim mi sana?
Ne?
Telefon kapalı aslında.
<laughs>
Şarjı bitmiş salağın.
Evet, karanlık oluyor ya hani ekran. <laughs> Orada şarjım ya. Ay yazık ya.
Farkında değil.
Yoksa kaç kere aramış belki de, değil mi?
Oo, 250 defa aradı aslında.
Kıyamam. Ama gerçekten hani adamı çatlatır ya bu yani neyse erkeklere yüklenmeyelim de kızlar da çünkü yapabiliyor bazen böyle şeyler. Ama ne yaptıysan yaptın ya gerçekten, ama arama ve mesaj attırmak insanı çatlatır yani. O yüzden ben de bu konuya bu kadar değiniyorum. Sizin bu durumunuza kısa çözümler üretiyorum. Çünkü gerçekten ritüel sayesinde tak diye arıyor. Şimdi bak bu 15 dakikada mesaj attırma ritüeli de böyle. O kişi gerçekten 15 dakika içerisinde mesaj attı ve biz inanamadık. Gerçekten çünkü hiç mesaj atmayacak nalet bir <laughs> ona da attırdık ya, dedim ki hemen buna video çekmem lazım benim. Yani o kadar inat. Ay keçi inadı varmış. İşte o burnu havada, tükürdüğünü yalama, o neymiş öyle? <laughs> Tükürdüğünü yalama.
Lama değilmiş arkadaş.
<laughs> Ama yani yaptırdık işte ya ve çok mutlu oluyorum. Yani asla o beni aramaz, bana mesaj atmaz diyenleri arattırıyoruz, mesaj attırıyoruz ya. Allah'ım o kadar mutlu oluyorum ki. O yüzden yaşasın kötülük diyorum. Ya kötülük değil tabii ki, iyilik yapıyoruz biz. Bir de o perişanlık durumundan derhal çıkıyorsun. Lütfen kendi hayatına, işine, kendine, dış görünüşüne, sosyal yaşantına, ailene, her şeye gerçekten eşit miktarda zaman ayırıyorsun ve hep huzur ve mutluluk enerjisinde oluyorsun. Lütfen bak beni izleyen sen, lütfen bu durumda ol, tamam mı? Beni evet arıyorsun, ağlıyorsun ama sonra gülüyoruz bol bol. Çünkü yıllarca ben de çok ağladım hayatım. O yüzden şimdi ama ne ağlaması canım. Yani bak adamı da geri getirtiyoruz zaten. Sakın öyle ağlama, üzüntüde olma, tamam mı? Şimdi ritüelimi hemen anlatıyorum. Ben dedim mi abone ol falan? <laughs> Aboneyim, abone, biletleri cebimde.
Demedim.
Öyle miydi? Evet, kanalıma lütfen abone ol. Videoyu sonuna kadar izle. Bir de pıt beğeni yap. Sonra bir de beni sosyal <laughs> medya hesaplarımdan takibe al. Daha da ne isteyeyim canım? Şimdi hemen ritüelimize geçiyor. Bak. Hiçbir şeye gerek yok. Yani hiçbir şeye gerek yok dediğim telefona gerek var tabii ki ama önce videoyu sonuna kadar izle. Ondan sonra tabii bu <laughs> ritüeli yap. <laughs> İzlenim oranlarımı yükselt lütfen. <laughs> Vallahi bak bu Hakan bana izlenim oranlarını gösteriyor. 4.16, 3.56 falan. Niye? 10 dakika izlemiyorsunuz canım. Ha? <laughs>
Niye? Niye lan niye?
Niye?
Kafa vereyim mi?
<laughs> Nasıl anlıyorsunuz peki? Bak bana bunu biri açıklasın. Lütfen bana bunu biri açıklasın. Şimdi ritüel 10 dakikalık bir konuşma yapıyorum burada. Ritüel çalışması yapıyorum. Nasıl 3.56 izliyorsun ya? Hani bir ortasını, bir başını, bir sonunu mu izliyorsun? En önemli yerleri kaçırdın. Ne olacak şimdi? Biliyorum tamam bazen çok konuşuyorum ama boş konuşmuyorum. Çünkü benim yaptığım tüm esprilerin altında bir gerçeklik var hayatım. <laughs> Neyse sen sonuç itibariyle sonuna kadar izle, tamam mı? Şimdi ritüelimize geçiyoruz hemen. Ona mesaj attırma isteği yaratacağız. Biliyorsun biz tanıdığımız, bizimle bir ilişkide olan, mutlaka bir bağımız olan kişilerin içine telepati sayesinde ulaşabiliyoruz. Onların iç benliklerine. Yani en azından ben <laughs> ulaşabiliyorum istediğim herkese. O yüzden senin de mutlaka iletişimde olduğun eski sevgilin, arkadaşın, eşin, dostun, kimse bu, ona mesaj attırma isteği göndereceğiz. Tamam? İstek 1, 2, 3, 9 falan <laughs> var ya böyle istekler DM'den <laughs> yüzlerce. Onun gibi sana mesaj attırma isteği göndereceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Gece kendi başına olduğun bir alandasın. Kendi odandasın. Örnek. İster uzan, ister oturabilirsin. Yine o muhteşem enerji çalışmasıyla ve elimizdeki telefonla bunu yapacağız. Şimdi odana geldin, oturuyorsun ve lütfen karanlık olsun. Kendi içsel huzurunu sağlamak için nefes tekniklerimizle önce bir rahatlıyoruz. Hadi bunu hep birlikte yapalım. Gözlerimizi kapattık. Ayaklarımız, ayak tabanlarımız yere basıyor. Avuç içlerimiz dizlerimizin üzerinde ve onun resmine biraz önce bakmıştık. Tamam mı? Biraz önce onun resmine bak lütfen. Çünkü zihin gözlerini kapatmadan önce baktığın şeyi çok kısa süre içerisinde senin önüne getirir. Lütfen güneş gözlüklü ya da sana bakmayan bir resim olmasın sosyal medyada. Onun tam olarak karşıya baktığı bir resim olsun bu. Ve ona baktın, gözlerini kapattın, oturma pozisyonundasın. Derin nefeslerinle şimdi kendini bir sakinleştir. Al burun nefesi ve yine burnundan ver. Tekrar al nefes ve burnundan ver. Tekrar al nefes ve ver.
Dizlerinin üzerindeydi. Avuç içlerin yukarıya bakıyordu. Videoyu izledikten sonra eline telefonunu alacaksın. Ben şimdi alıyorum. Ve telefonunun üzerine elini koyarak onu zihninde canlandırmaya başla. Hemen göremeyebilirsin. Bilinçaltına sadece onun yüzünü senin gözünün önüne getirmesi talimatını vermen yeterli. Sevgili bilinçaltım, ismini söyle lütfen. X'i benim gözümün önüne getir. Ve şimdi senin gözünün önünde, telefonun elinde ve avuç içlerinin arasında. Şimdi söylediklerimi tekrarla. X, şimdi, şu anda bana mesaj atma isteği enerjisini sana gönderiyorum. Al, kabul et. X, şimdi sana bana mesaj atma isteği enerjisi gönderiyorum. Al ve kabul et. X, şimdi sana bana mesaj atma isteği enerjisi gönderiyorum. Şimdi al ve kabul et. Bunu 3 defa söyle ve onun telefonu eline aldığını ve sana mesaj atma isteğiyle sana mesaj yazmaya başladığını lütfen zihninde canlandır ve kalbinde bunu hisset. Eline telefonu aldı ve sana mesaj yazıyor. Ve nefeslerini alıp verirken bu inancı tüm bedenine ve hücrelerine hissettir ve yaşat. Ve yüzünde güzel bir tebessüm ve sevgi enerjisi tıpkı buradaki gibi pespembe, pespembe sevgi enerjisiyle ona sana mesaj atma isteği gönderdin. Ve bu frekansların, bu enerjinin ona doğru yola çıktığını lütfen hisset. Dalgalar halinde ona doğru yola çıkıyor ve o eline telefonu alarak sana mesaj yazmaya başlıyor. Lütfen bunu hisset, lütfen. Sana bununla ilgili bir zaman bırakıyorum. İstediğin kadar bunu yapabilirsin. Avuç içlerindeki o sevgi enerjisi sana mesaj atmasını istediğin o sevgiline doğru yola çıktı. O istek şimdi onun da tüm bedenini sardı pembe ışıklarla. Ve eline telefonunu aldı, sana mesaj yazmaya başladı. Hadi bunu zihninde canlandır ve kalbinde hisset.
Ve şimdi teşekkür et. Bana mesaj attığın için teşekkür ederim. Bana mesaj attığın için teşekkür ederim. Bana mesaj attığın için teşekkür ederim de. Ve elini kaldır, kalbine götür telefonunu. Ve bir nefes al ve ver. Bir kere daha. Son bir kez daha. Ve şimdi gülümseyerek gözlerini aç. İşte bu kadar. Harika bir mesaj attırma ritüeli. Bu isteğin ona gittiğini ve şimdi 15 dakika içerisinde o mesajın telefonuna geldiğini hayal ederek lütfen yatağında uzanmaya başla. Çünkü birazdan mesajlaşmaya başlayacaksın. Hadi bakalım, lütfen bunu inanarak yap ve yorumlarını o kadar heyecanla bekliyorum ki lütfen sen de bana şimdi video yayınlandıktan 15 dakika sonra yazmaya başla, tamam mı? Seni seviyorum güzel insan. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi, bir de bildirimleri açmayı lütfen unutma. Kendine çok iyi bak. Mucizeler seninle.